Herkese merhaba. yirmi üçüncü sesimizin anlatımı için karşınızdayım. Bu ses daha önce anlatmış olduğum seslerden ç sesin benzeri. Benim deyişimle kardeşi. Şimdi sıradaki sesimizin neye benzediğini yazacağız. Ardından sesli harfleriyle birleştirerek hece tablosu oluşturacağız. Sonra da hazırlamış olduğum hızlı okuma metnini okuyarak dersimizi sonlandıracağız. Sıradaki sesimizin Ç harfiyle çok benzediğini söylemiştim. Hem görsel olarak hem de seslendirirken. Görsel olarak Ç'nın tek bir farkı var. Alt kısmında bulunan minik çizgisi. Seslendirirken de Ç biraz daha ince. Şimdiki sesimiz birazcık daha kalın. Benden sonra tekrar edin. C. C değil. C. Yanında I varmış gibi seslendirmiyoruz. C. Boğazımızdan kulağımıza doğru hafif bir baskı geliyor. Böyle uğuldama gibi. C. C. Şimdi de yazıyoruz. Tek farkı küçük bir çizgisinin olmasıydı. Çizgisiz halini düşünün ve yazmaya başlayalım. İkinci çizginin hemen alt kısmından başlıyorduk. Ç'yi yazarken de C da aynı. Yuvarlıyoruz. Üçe doğru yuvarlağı tamamlamadan elimizi kaldırıyoruz ve bitiriyoruz. C. Cam. Cam için yapmış olalım bu C'yi. Bir tane de çantamızda bulunan, içerisine kimliğimizi, kartımızı, paralarımızı koyduğumuz cüzdan olsun. Cüzdan için yapılan bir C. C. Cüzdan. Şimdi de büyük C harfini yapacağız. Aklımıza gelen C ile başlayan bir özel isim var mı? İnsan ismi, hayvan ismi, şehir ismi, gezegen ismi var mı? İnsan ismi geliyor benim hemen aklıma. Can. Erkek ismi Can. Onun için yapacağız. Küçük C'nin büyük olanı. Birinci çizginin hemen alt kısmından başladım, yuvarladım. Üçüncü çizgiden de hafif bir yuvarlama yaparak yuvarlağı tamamlamadan ama elimizi kaldırdım. Can. Can. Bir de kız ismi için C harfini kullanacağım. Büyük C'yi. Bu da Ceren olsun. Ceren. C. Ceren. sekiz tane kolay sesimizi C'nin sağına ve soluna getirerek hece tablosu oluşturmaya geçebiliriz. Alfabemizde sekiz tane olan kolay sesler, sesli harfler olarak anlattığımız bu sesler E, A, I, I, O, Ö ve de U, Ü. Şimdi bu sekiz tane sesin yanına şimdiki sesimiz olan C gelecek. Ortaya hangi heceler çıkacak? E'nin yanına C gelirse ben yazıyorum. Sizler de benden sonra yazıyorsunuz ve tekrar etmenizi istersem tekrar ediyorsunuz. E'nin yanına C gelecek. E, C. E, C diye böyle zorlamayın kendinizi. Hemen kestirip atıyoruz. E, C. A'nın yanına gelecek şimdi. A, Ac. I'nın yanına gelecek şimdi de. I, İ ile C. İ, İc. O'nun yanına gelirse Oc. Ö'nün yanına gelirse Öc. U'nun yanına gelirse Uc. Ve de Ü'nün yanına gelirse Üc. En baştan okuyalım. Benden sonra tekrar edin yani. Ec, ac, ıc, ic, oc, öc, uç, üç. Şimdi sol tarafa c'ları yazacağız ve sağ tarafta da sesli harflerimiz olacak. C'nın yanına E gelirse önce bizi zorlayan bu harfler ağızdan çıkarken uzatmayacağız ki yanında farklı bir ses varmış gibi çıkmasın. Hemen kestireceğiz. Yani C demeyeceğiz, C diyeceğiz. C ile E. C. Tekrar edin. C. C'nin yanına A gelirse C. C. C'nin yanına I gelirse C. C'nin yanına I gelirse C. C. C'nin yanına O gelirse C O değil. C. C. C ile Ö C. C. C ile U C. C. Ve C ile Ü C, Ü mü? C mü? C. C. Benden sonra tekrar edin. C. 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 Co. C. Cu ve de C. Hızlı okuma metnimize geçebiliriz. Hızlı okuma metnimizin başlığını zenginleştirmek için bir görsel hazırladım. Görselin hemen üzerinde metnimizin başlığı var. Ayrıca bu metinde daha önce bahsetmediğim iki farklı bilgiyle karşınıza çıkacağım. Evet. Metnimizin başlığına bakalım. Üç harf birleştiğinde ortaya hangi kelime çıkıyor?
Can,
Can, evet. Aşağıya indim. Kelime gözünüze biraz uzun geldiğinde içinizden heceleyin. Bir bütün olarak dışarıya aktarın.
Ec, Za. Ne. Eczane.
Eczane. Bu kelimeyi çoğu zaman eczane gibi dillendiriyor insanlarımız ama bu eczanedir. Yani ikinci harfi şimdiki harfimiz olan C, üçüncü harfi de Z'dır. Eczane. Cam eczane.
Can eczane.
Metnimize başlarken burada görmüş olduğunuz bir boşluk var. Yok, yok, yine var. Yok, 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 yine var. Bu boşlukların her birinin adına biz metinler içerisinde varsa paragraf başı diyoruz. Şiirlerde böyle bir şey olmaz. Aynı hizada yazılır ama hikayelerde, yazılarda paragraf başı dediğimiz bu olay gerçekleşir. Bunun amacı burada görmüş olduğunuz noktaya kadar, birden fazla nokta da olabilir tabii, diğer paragrafa kadar aynı fikri, aynı düşünceyi size anlatmak istiyordur. Diğer paragrafta daha farklı bir olayı anlatır ve diğer paragrafta yine daha farklı bir olayı anlatır. Paragrafların hepsi kendi içinde bir bütündür. Aynı düşünceyi, aynı olayı anlatır. Evet. Paragrafımızın hemen yanında şimdiki sesimiz olan C ile başlayan bir kelimemiz var. Hecelemeyi içimizden yapıyoruz. Dışarıya bir bütün olarak aktarıyoruz.
Ceketimi
Ceketimi
giydim.
giydim. Ceketimi giydim.
Ceketimi giydim.
Cümle bitti. Büyük harf ile başlıyoruz. Kolay sesler çoğu zaman en başta ise, kelimenin en başındaysa tek başına okunuyordu çoğu zaman. Mantıklı gelmediğinde de yan taraftakiyle birleştiriyorduk. Evet.
Eczaneye
Eczaneye,
gittim.
eczaneye gittim.
Eczaneye gittim.
Şimdi gittim. Neden ayrı yazdık? Çünkü yerimiz kalmadı. Geldik ikinci bilgiye. Satırınız bittiğinde ama kelimeniz bitmediğinde oraya minik minik sıkıştırmak yerine hecelemeyi zaten biliyoruz. Hecelememizi yapıp sığmadığı heceyi, bakın heceyi gönlünüz nereden isterse oradan değil, sığmayan heceyi gördüğünüz bu çizgiyle ayırıp bir alt satırın en başına yazıyoruz. Gi'yi yazıp t'yi aşağıya geçiremezdik. Çünkü git bir hece. Onlar bir aile. Her hece kendi içerisinde bir aile ve birbirinden koparılamaz. Gittim. Eczaneye gittim.
Eczaneye gittim.
Bakın kolay bir ses.
İlacımı aldım.
İlacımı aldım.
İlacımı aldım.
Eczanenin önünde duran kediyi gördüm.
Eczanenin önünde duran kediyi gördüm.
Eczanenin önünde duran kediyi gördüm.
Bu paragraf başı olan yer ve bu paragraf bitti. Şimdi ikinci paragrafa geçiyoruz. Burada da farklı bir olaydan bahsedecek demek ki. Evet. Kelimemize bakıyoruz. Hecelemeyi içimizden yapıp bir bütün olarak dışarıya aktarıyoruz.
Çantamda olan
Evet. Şimdiye kadar hazırlamış olduğum hızlı okuma metinlerinin içerisindeki en uzun kelimeye geçtik. Hecelemenizi istiyorum.
atış tır ma lık larım.
Yine bir çizgi var. Çünkü kelime bitmemiş ama yer bitmiş. O yüzden heceyi uygun bir yerinden ayırdık ve diğer heceleri de çizgiden sonra bir alt satıra yazdık. Atıştırmalıkların.
Atıştırmalıklarım bir kısmını minnoş kedinin yanına koydum.
Nokta. Epeyce uzun bir cümle. Çantamda olan
Çantamda olan
atıştırmalıkların
atıştırmalıkların bir kısmını
bir kısmını minnoş kedinin
minnoş kedinin yanına koydum.
yanına koydum.
Bana bakışını
Bu da uzun bir kelime. Heceleyelim.
u nu ta mı yorum. Unutamıyorum.
Bana bakışını unutamıyorum.
Bana bakışını unutamıyorum.
İkinci paragrafımız bitti. Bunlar paragraf başıydı. Diğer paragrafa kadar olan kısımların tamamına da paragraf diyoruz. Birinci paragraf ve ikinci paragraf. Bunlar da çizgilerimiz. Satırımız yetmediğinde, kelimemiz uzun geldiğinde uygun olan heceden ayırıp bir alt satıra geçiyorduk. Şimdi birinci paragraf bitti. İkinci paragraf bitti. Geçtik üçüncü son paragrafa.
Teşekkür Bakışı.
Teşekkür bakışı.
Teşekkür bakışı.
Geçelim metin ile ilgili birkaç soruya. Metnimizin başlığı nedir?
Can eczanesi.
Peki Can eczanesine gitmeden önce bu kişi ne giymiş?
Ceketini giymiş.
Ceketini giyip nereye gitmiş?
Eczaneye gitmiş.
Eczaneye gidip ne almış?
İlaç almış.
Eczanenin en önünde duran neyi görmüş?
Kediyi görmüş.
Bu minnoş kedinin yanına neyi koymuş?
Çantasında olan atıştırmalıkların yarısını koymuş.
Ya da bir kısmını koymuş da diyebiliriz. Peki bu kişi neyi unutamıyormuş?
Kedinin bakışını.
Kedinin bakışını. yirmi üçüncü sesimiz olan C sesinin neye benzediğini, nasıl yazıldığını birlikte yaptık. Ardından sesli harfler ile birleştirerek bu C sesini ortaya çıkan heceleri ve hece tablosunu oluşturduk. Devamında da hazırlamış olduğum hızlı okuma metnini birlikte okuyarak dersimizi sonlandırdık. Şimdi sizler hızlı okuma metnini defalarca okuyorsunuz ve ezbere yazıyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.